İmam Ali Rıza rahmetullahi aleyh. Hicri 153 yılında Medine'de nebevi neseple yıkanmış kutsal aileye bir erkek evlat katılır. İmam Musa Kazım Hazretlerinin oğludur. Adını Ali koyarlar. Risalet şanının kandili, nübüvvet bağının gülü, velayet bahçesinin güneşidir. O, ince elenip sık dokunmuş bir seçimle gelmiştir dünyaya. İmam Ali Rıza'nın babası, Musa Kazım'ın talebelerinden biri şöyle anlatır. Bir gün Musa Kazım rahmetullahi aleyh, Mağrip tüccarlarından gelen ordu mu diye sordu. Bilmiyoruz dedik. O da, gelmiştir dedi ve atlara binip pazara gittik. Orada cariye satan bir Mağripli vardı. Bize 7 cariye gösterdi. Hazret hiçbirini kabul etmedi. Bir cariyenin daha bulunduğunu fakat hasta olduklarından göstermediklerini öğrendik. Hazret bana, yarın gel. Ne kadar ücret isterse kabul et ve o cariyeyi al dedi. Ertesi gün Mağripli'nin yanına vardım ve dün isteyip de hasta olduğu için göremediğimiz cariyeyi istiyorum dedi. Mağripli yüksek bir fiyat söyledi. O fiyata kabul ettim dedim. Bunu kimin için alıyorsun diye sordu. Ben, dün beraber geldiğimiz zat için dedim. O kimlerdendir dedi. Beni Haşim'dendir dedim. Mağripli tüccar bu cariye hakkında şöyle dedi. Ben bu cariyeyi Mağrip'in en uzak beldesinden aldım. Bir kadın bana, bu cariyeyi kimin için aldın dedi. Ben de kendim için aldım diye söyleyince o kadın, hayır, bu senin olacak bir cariye değildir. Bu cariye yeryüzünün en kıymetli zatınındır. Bunların bir çocuğu olur, o büyüyüp yetişince yeryüzünün en alimi olacaktır dedi. Tüccardan cariyeyi satın aldım ve Musa Kazım'a getirdim.
İmam Ali Rıza rahmetullahi aleyh işte bu sır dolu evliliğin ardından dünyayı teşrif eder. Devir, Halife Me'mun devridir. Me'mun, İmam Ali Rıza'yı çok sever. Onunla uzun sohbet meclislerinde derin konulara dalar. Onun bir umman olan ilminden nasiptar olmaya bakar halife. Kızını İmam Ali Rıza'ya nikah eder. Hatta İmam Ali Rıza'yı kendinden sonra için halife ilan eder. Paralara ismini bastırır. Bazıları halifenin bu konuda yanlış niyetler içinde olduğunu ifade ederler. Elbette doğrusunu Allah bilir. İmam Ali Rıza bir ilim deryasıdır. Hemen her konuda çok derin olan bilgisiyle insanları aydınlatır. Talebeler yetiştirir. Bayezid-i Bistami ve Maruf-i Kerhi Hazretleri onun sohbetiyle şereflenip kemale eren zatlardır. İlmi hem dini, hem dünyevi, hem de ledünnidir. Onun Halife Memun huzurunda farklı dinlerin temsilcileriyle aynı anda yaptığı münazara meşhurdur. Hristiyan, Yahudi ve deistlere aynı derinlikte ve kendi kaynaklarından cevaplar veren İmam Ali Rıza, bu münazarada o kadar etkili olmuştur ki, izleyenler tamamen Müslüman olmuştur. İmam Ali Rıza rahmetullahi aleyh az uyur, çok namaz kılar. Boynu bükük, gözü yaşlı şekilde seccadesinde görür onu melekler. Geceler ve gündüzlerde ibadetle aydınlatır hanesini Hazret. Her ay mutlaka 3 gün oruç tutar. Tuttuğu oruç için işte devamlı oruç budur dediğini yazar kitaplar. Üstünlük takvadaysa en üstünlerden biridir İmam Ali Rıza. Onca dünya nimetine rağmen bir hasır üzerinde oturur, yatacağı zamanda o hasır üzerinde yatar. Her işinde Allah'a karşı tam bir teslimiyet ve tevekkül üzerinedir. Yüzüğünün taşında Hasbiyallah, Allah bana kafidir yazar. Dabeli Huzayi adlı bir şair, İmam Ali Rıza'ya bir şiir yazar. Şiiri çok beğenir İmam Ali Rıza ve Dabel'e gömleğini hediye eder. Bu şiirin bereketiyle eşkıyalar elinden kurtulduğunu anlatır Dabel. Eşkıyanın başı Dabel'in şiirini tesadüfen okumuş ve Dabel'in Ehl-i Beyt'e olan sevgisinden çok etkilenmiştir. İmam Ali Rıza, eşkıyaların bile hürmet ettiği bir irfan büyüğüdür. Sır ne Dabel'de ne şiirdedir. Sır, kalplerin sahibi olan Allah'ın muhabbet ilmindedir.
İmam Ali Rıza, kerametleri, ilmi, izzeti, marifeti ve manevi derinliğiyle bir bahri ummandır. Onun her biri birer ibret olan kıssaları, her biri birer mektep olan nasihatleri ve başlı başına bir irşad olan hayatı insanlık için aydınlık vesilesidir. O ki kıymetini bilelim.